Ve Sihirdar Vadisi'ne doğru geçiyoruz. Şampiyonluk Ligi kış mevsiminde 6. hafta 2. gün mücadelesi hwa Gaming ile Team Aurora arasında zirveyi en yakından ilgilendiren maç bugün bu. Yani ikinci olmak için takımlar uğraşıyorlar. Özellikle Dark Passage dün kendisini o kalabalıktan kurtarınca ikincilik çok daha önemli bir hedef haline geldi. Bakalım kim galip gelecek? Dediğimiz gibi Aurora'da seride 1-0 önde HWA'ya karşı. Yalnız Darkside'la revanche arasında mücadele başladı. Orada mızraklar birikmeye devam ediyor. Darkside yerini sok atabilecek mi? İki tane karşılıklı sıçra.
Skor geliyor. Skor geliyor.
Skor mu geliyor? Son bir vuruş.
Oh!
Şifa da yetmedi. Darkside daha oyun başlamadı. Darkside ne yapıyorsun? Şimdi orman kampına doğru gidiyor. Bakalım sıkıştırabilecek mi orada kanani? Şimdi ışınlan geliyor.
Işından geliyor.
Trixucator'ı yakalamayı başaracaklar mı?
Sıçrası yok.
Güzel bir patlayan fıçı geldi ve trixucator orada avenue'ya yem oluyor. Kanani sabırla bekledi, bekledi ve ödülünü de skorla beraber almış oldu. Bu arada Marshall'ın orada ne işi var acaba?
Sıkıntı yaşayabilir orada.
Üzerinde şimdi ultisini de kullanıyor zergsting.
Karanlık esaret.
Marshall'ın üzerinde tutuştur da var. Yalnız güzel bir karşı hamle. Yeterli olacak mı? Yeterli olmadı. Ziggs ultisi peki skora yeterli olacak mı?
Ezreal ultisi geliyor.
Hayır, Ezreal ultisi yalnız yanlış yere gitmedi. Birazcık geç atılmış bir ulti oldu. Şimdi hatrixx yakalamaya çalışıyor Darkside'ı. Yalnız kanani orada vücut darbesiyle çıkmayı başardı. Darkside ve zergsting de bu küçük çatışmaların hepsinde ufak doğruları Aurora yapıyor. Birden fazla yerde aksiyon devam ediyor. Yalnız Even'in üstüne kapanacaklar. Şimdi ters taraftan Bard yaklaşıyor. Even'in yakalanmış orada. Ziggs ultisi de geldi. Hemen karşılaşmadaki ilk skorunu almayı başardı. Işınlan iptal edilecek mi? Hayır. Hioss geldi oraya. Hioss geldi oraya. Ultisini de kullandı ama Hioss yalnız arka tarafta darkside kuleyi almayı başarıyor.
Ezreal düştü bu arada.
Ezreal arka tarafta almayı başarmışlar. Şimdi Darkside ne işiniz var orada sizin?
Zergsting Darkside nerede oynuyor?
Hatrixx'i yakalamayı başardı yalnız şimdi Hioss. Şimdi zergsting Trixucator'a düşüyor. Hatrixx'in canı az ama hasar var mı?
Darkside!
Darkside arka tarafta avantajını tamamen kullanmaya devam ediyor. Bu nasıl takım savaşı? Aurora kırmızı takım değil mi? Ne işleri var onların orada?
Var olduğu sürece hani
Şimdi Kanani yakalanacak mı? Güzel bir kara kalkan geldi Kanani'ye. Orada sersemletmeyi başaramadı. Bard ultisi boşa gidince. Zergsting oradan çıkabilecek mi? Trixucator sıçrayla beraber girdi içeri. Zergsting'in üzerinde büyük bir hasar var.
yanıyor bu arada.
Ezreal ultisi yeterli olmayacak. Mikael'in kazanını üzerinde kullanıyor bu arada. Yeni tamamlamış olduğu eşyasını. Ve oradan bir skor çıkaramadı HWA. Bakalım bunu bir göreve çevirebilecekler mi? En azından Baron görüşünü alma adına bu süreyi kullanıyorlar. Kanani'nin canı oldukça az. Dikkat etmesi lazım orada ve Baron'a başladı şu anda HWA. Bakıyoruz arka taraftan yetişebilecekler mi? Zergsting üstünden geri dönmeye çalışıyor. Trixucator kötü pozisyonda yakalanacak mı? Hayır. Yakalanmadı ama Baron'a orta açtılar adeta Trixucator'ı.
Öldü! Öldü! Işından geliyor.
Şimdi ışından geliyor. Baron'un canı yeniden doldu. Ama Hioss hiç tam dolmasına izin vermeden Baron'a saldırdı. Bakalım. 5'e 4 bir savaş ve ormancısı yok. %50 %50 yok. Avenue ne yapıyorsun sen? Arkada almayı başardı visdom'ı. Baron'a vurmaya devam ediyorlar. Kanani'nin canı oldukça az. 2600 canlı ama Kalista ve Gragas'tan bu Baron'u nasıl çalacaksınız derken son anda revanşın ultisi yeterli olmadı. Bu arada arka tarafta Kanani Hatrix'e düşüyor ama Hatrix'in de başı dertte. Şimdi şifasını kullandı. Hioss agresif bir sıçra. Son vuruşta geldi. Zaten ters taraftan bu arada karanlık esaret de gelmişti Zergsting'den. Tabii karşılaşmanın geldiği durum itibariyle HWA'nın da yapabileceği çok fazla bir şey yok.
Fiora geliyor bu arada alttan.
Ters taraftan Fiora geldi. Zergsting'i yakaladı. Bakıyorum Kalista'nın ultisi var mı? Kalista'nın ultisi bekleme süresinde yalnız öldürmeyi başaramadılar derken arkadan 3 sayılık çizgisinin gerisinden adeta bir <laughs> Ziggs ultisi.
Bir de üstüne Ezreal ultisi.
Skoru almayı başardı. Ezreal ultisiyle beraber yalnız avenuee tek başına adeta bela oldu rakiplerinin başına ve ikinci kuleyi de almayı başardı. Bu Avenue'nun maç başından beri kendi imkanlarıyla aldığı 5. kule yanılmıyorsam. Valla ben sayıyorum.
Ben kendim <laughs> oynamıyorum o yüzden.
<laughs> Ay ben sayıyorum ama saydıktan sonra ne işe yarıyor sorusunun cevabı Bard ultisi bu arada avenuee Valkyrie'nin ortasına yakalamayı başardı. avenuee kötü bir pozisyonda kalabilir.
Ecel'in çağrısı geliyor.
Yalnız şimdi visdom düştü ters taraftan. Kapanıyorlar. Karşılaşmadaki son savaşı izliyor olabiliriz. Marshall da düşüyor. Aurora'dan henüz ciddi hasar alan kimse bile yok. Bir skor da aldılar orta koridor inhibitörünün ardından. Ya aslında bu aşağıdaki tweet çok şey açıklıyor bence. Kompozisyon aşamasından oyunun ilk safhalarına, oyunun ortalarından oyunun sonuna kadar daha iyi planı yapan, o planı daha iyi uygulayan ve tamamen global görevleri de hiç göz ardı etmeden oynayan Aurora kendileri için çok çok önemli bu galibiyete ulaşıyor.
Senin de söylediğin gibi haritada gerçek anlamda objektif yokken vadinin alameti. Vadinin alameti yokken kule almaya çalışıyorlar. Vadinin alameti tekrardan vadiye geldiğinde tekrardan ona yöneliyorlar. Yani haritanın her tarafından mükemmel bir oyun izledik Aurora'nın ekibi. Neredeyse aslında şunu söyleyebiliriz. Bu ilk yarının ilk maçlarındaki performansa yakın bir performans sergiledi HWA'ya karşı.